Abi meditasyon mu yapsak beraber? Yok, ben şimdi sakinleşirim. Burnum tıkalı, sadece o beni strese sokuyor. Mert de yanda yağlı boyama yapıyor. Maviye boyamış. Oğlum yanlış boyamışsın ya. Of, tam acemi ya. Ama öğrenecek. Anlatıyor bir şeyler orada. Ellerinde boya yapmış her yerini. Bak boy bak. Sıfır yetenek koyayım. Oh. Siz de göremiyorsunuz tabii. Bak. Ama aferin, uğraşsın. Böyle böyle alışacak. Printer'dan çıkardı Fall Guys karakterini. Zımparaladı sabah. Burada kamerada açtı. Zımpara yaptı, şimdi <laughs> eline fırçaları almış maviye boyuyor. Ama zımparayı güzel yapmış. Yalan yok. Boya iyi tutmuş. Önde bir hatası var. Onu da aslında şeyle yapabilirmiş. Bana ne koyayım ya, her şeye müdahale etme. Fasulyeye dönmüş. Ama tam başlangıç şeyi bu. Güzel. Güzel bir model. Detay yok. Bol bol boyayacak. Ah burnum var ya, feci tıkalı. Neyse arkadaşlar ya, bugün stresli bir gün. Uyandığımdan beri her şey ters gidiyor ya. Eightborn'un sunucusunu bulduk sonunda. Eightborn'un sunucusu bulundu. O işi çözdük. Güç bela da olsa kavga gürültü. Şu yaşadığımız bir başkası yaşasa 50 defa dava açardı. Vallahi açardı yani. Onu bulduk. Şimdi yarın sunucuyu kuracağız. Aktif olacak inşallah. Onu hallettik. Öğlen 4 gibi falan bitti o iş. Ya kurban olduğum ya. Hiç mi eline yakışmıyor ama. İlkokulda patatesle mi boyamadın ya? Burjuva bunlar tabii. Bize ama patatesi yıldız yaparlardı. Bütün gün patatesi yıldıza çevirmeye. Onu boyardık. Bir yandan da bak tebessüm ediyor. Bak, hareketli ya, sen var ya. Sen harbi büyük ghostsun ya. Hiç ya bu çocuk. Bak şu an böyle yapıyor modele bak. Böyle falan yapıyor. Ağzına kalem aldı. Bak gülüyor bir yandan. Bak. Yapıyor. Yine ağzına koydu. Bir şeyler yapıyor. Kokusunu aldı şu an. Ah dedi. <laughs> Ulan ben oyunculuk eğitimi alırken acaba sen de mi arka planda aldın ya? Gözünüzde canlanıyor değil mi görüntüsü? <laughs> Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Ya sen ne artist olacaksın ya. Kardeşim benim, bu ne bu sanat eseri nerede?
Ya güzel olmamış bu rengi. Şu an şey boyasını atıyorum.
Ya.
Hani düz rengi gitsin.
Ne boyası?
Kurutacağım yarın. İşte birinci kata atıyorum. Yarın abi. Yarın buna ikinci katı bir gireceğim ama ona detaylı.
Oo.
Ona detaylı. Şu an bu bir emiyor.
Manyak olur ha.
Şu an bir emiyor.
Şeyi gösterse dostum, şu öndeki abstrakt taşırmalarını tabii herkes anlamaz. Bu
Öndeki.
Onu
sürrealist takımın.
Gördün mü?
bu bir yerden düşen Fall Guys karakterinin böyle hafif sallantılı, hani o tam alnındaki kumaşın oynaması bu.
Bak şimdi yarın da bu hataları temizleyip sapsarı bir koyacağım. Tertemiz. Bir de şey yapacağız. Yarın da aşağı abi yayına göstermiyorsun değil mi şu an?
Yok, göstermiyorum.
Şey gözükebilir çünkü. Bak şuraya da pantul. Şöyle pantul.
Şimdi Mert, sana kötü bir haberim var. Bunu boyadıktan sonra söylüyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hani sen akrilik boyayla boyadın ya bunu.
Evet.
Mesela mavi akrilik bir sprey boya alarak <laughs> Tüm bu uğraşından kurtulabilirdin.
Olsun, deneye deneye. Ben onu bugün söyledim ama konuştuk onu.
<laughs>
Onu biliyoruz ha, konuştuk onu.
Ha.
Sprey bilerek yapmadık hani el.
Onun bir eline bir şey alası gelmiş.
El.
Kalem alası gelmiş.
Şunu yapasım var zaten bak şu.
Öyle zaten abi bak bir kalemlik bastı, bir sanat bir geldi buna. Hemen bir mızıka öttür bakalım.
Ama vallahi çok eğlenceli. Abim izliyor musun?
İzliyorum. Bir chat izlemiyor.
Western diyelim.
Şu ellerindeki boyayı bir tinerle şey yap ya.
Hadi canım. <chuckles> Kafa altından.
Aseton da çıkarır. Titretiyor bir de Allah.
<laughs> Gerizekalı beatbox'ı da işte.
Oo.
<laughs> Mızıka beatbox.
Mızıka beatbox.
Tıpıs tıpıstı. Bu çocuk ne böyle ya? Bu çocuk 25 yaşında emekliye ayrıldı ya.
Bayağı ya.
Yeni hobileri.
Her dalında bir parmağı var.
<laughs> İnanılmaz. Bir yandan boya yapıyor, bir yandan da mızıka çalıyor oğlum. Bu çocuk manyak bir şey oldu ya.
Bu sokak müzisyenleri var ya, mızıka, gitar, ayağıyla bateri çalıyor böyle bir yandan. Aynı anda dört şey birden yapıyor.
<laughs> Chat tamam lan, siz takılın, biz burada normal rutinimizi yapıyoruz.
Hadi Elden Ring.
Haydi bakalım.
Elden Ring'de bak, eğer o elektriğimi keserlerse boss şey canlandırırım kafamda.
Tam bu.
O trafonun başındakiler bosslar. Ben de 173. ölümdeyim. Hani bitirmem lazım onları. Böyle wow diye girerim. Hiç kaçarı yok. Siz hikayeyi bilmiyorsunuz da ben az önce anlattım.
Bu arada tam öldürmeye çalışırken harbi elektriğini kestiler, kafayı yer.
Evet, dinliyorduk.
Tam böyle düşünsene abi, tam boss'u öldürdün, çeyrek canı kalıyor, elektriğin gidiyor.
Abi çok düşük bir olasılık var. Bak onu yaşarsan kafayı yersin ama çok düşük. Aynı anda boss'ta <laughs> birbirinize vurursanız, sen de o da ölürse kesebilmiş
Saymıyor.
Kesmiş olurum.
sayılmıyorsun.
Kesmiş olurum.
Hayır. Yani saymıyor
Hayır hayır, sayılmıyor.
Kesmiş olurum.
oyun.
Kesmiş olurum.
Saymıyor oyun, haberin olsun.
Kesmiş olurum.
Biz sayarız oğlum. Oyun saymazsa saymasın. <chuckles>
Ha, ya sen bilirsin.
Abi biz dış kapının dış mandalıyı bırakmasa mıydın?
Ya
Oğlum ne alakası var sütlü kuzu? Bu ne dramatize etme olayı ya?
oğlum atlet de duruyorum. Kilot atlet. O yüzden göstermiyor adam.
Allah Allah, adam taktırdı yumurtalıkları koymuş masaya.
Yoksa gösterir.
<laughs> Bir sessizlik, dur bakayım. Az önce ATV'de bir köklemişim.
Rüzgarı saçlarında hissetmek.
Sen aslında ama o zaman ATV'yi o kadar seviyorsan sen aslında bir motor insanı da olabilir misin?
Ben ufaktan bir cross motora doğru geçiş yapabilirim vallahi.
Değil mi?
Habire bu aralar Instagram'da da karşıma motor videoları çıkıyor.
Abi geçen bir video izledim YouTube'da, cross motorcular vs polisler. Abi böyle bir şey yok. Nasıl kaçıyorlar? Deli gibiler la.
Ben de yapacağım işte öyle. <laughs> Düşünsene beni patlamış 5 dakika sonra. Abi vallahi video çekiyordum.
Murat abi.
<laughs> Alo Murat abi. Dövüyorlar abi beni. <laughs> Motor hiç sevmiyorum. Motor tehlikeli ya. Bir de sahne öyle bir anlatıyor ki ATV'yi 5 saniye içinde ölecekmişim gibi anlatıyor. Tövbe yarabbim. Ama geçen gün benim bu oturduğum bölgede bir kaza olmuş. Çok geçmiş olsun bu arada. İki kişi sollama mı sağlama galiba. Sağlama diyeyim onu yani. Aracın sağından geçmiş, birbirine vurmuş. Tak direkt kaldırma. Yoğun bakımdaymış hala.
Umarım.
Ne diyorsun la?
Abi oğlum.
Vallahi acil şifa versin.
Geçmiş olsun.
Ağaca çarpmış ya. Kötü.
Oo.
Abi işte motor, istediğin kadar iyi bir motorcu ol bu arada.
Hatalı sollu mu?
Motor, ATV falan bu taşıtların en büyük sıkıntısı herhangi bir hatalı bir araç sana çarptığı an hayati tehliken çok yüksek.
Hiç. Evet. Yani ben her defa ne zaman motor muhabbeti açılsa hep Barkın abimizi hatırlıyorum yani. Hani bak şu anda hatta bir konuşmasını açacaktım da.
Değil mi? Çok enteresan. O kadar bilgili şey.
İşte onu söylüyorum. Yani ben böyle görüyorum bazen.
Yani
Ya motoru işte hani kullanmayı bileceksiniz falan diye gezen tipler var. En büyük örneği, en büyük kulağa küpe olacak konu altın elbisedir yani.
yok aga.
Başka hiçbir açıklaması yok. Ne kadar hakim olursan ol, bir başkasının yaptığı ufacık bir hata hayatına mal olabiliyor.
Tabii ya.
Chopper'cılarda da var o.
Bence de.
Tın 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 geziyoruz biz, bir şey olmaz aldı. Bostancı'nın girişinde hatırlıyorum bir kaza. Şimdi bir şey olur falan hani hatırlatmış oluruz. Tanıdıklara madıklara gider. Çok kötüydü yani. O da chopper'dı baktığında. Yine yandan gelen bir öküzün bam diye vurmasıyla oluyor. Şeye de tilt oluyorum bu arada motorcu kardeşlerim. Böyle ergen triplerine girme durumu var ya hani moralimiz bozuk, keyfimiz kaçık, o yüzden bam diye editler meditler yardırıyorsunuz 300'de. Yapmayın oğlum ya, manyak mısınız?
Bir çakıl abi, bir çakıl.
Ben bir tek kafamı burada resetliyorum. Eyvallah resetliyordur da karınca beslerken de resetleyebilirsin. <laughs> Yani bak Fall Guys şeyi boyarken de resetleyebiliyorsun yani.
Abi yemin ediyorum en iyi hobim oldu. İlk defa bu kadar bir hobiden bu kadar keyif alıyorum şu an. Yani 2 hafta sonra sıkılabilirim.
<laughs> Ya ona ben dedim ki bak 3D printer'la merakon birçok kişi izliyordur beni.
2 hafta sonra sıkılabilirim.
Bazı insanlar bunu şeye götürüyor, işe falan götürüyor mesela. Bugün gördüm yine bir video. Ne sevgilimin 3D printer'ı var demiş. Çocuk iş açmış böyle ama bu 50 tane printer var. Üretim yapıp boyayıp satıyor falan ya. İşi o. Çok da keyifli bir iş bu arada. Ama bir kesim vardır 3D printer'a heveslenir, alır. O böyle koşu bandı gibidir yani. Hani bir hafta sonra, 2 hafta sonra tamamen köşeye atılır o ya da bir ay sonra. Olabiliyor, bu ayıp bir şey değil.
Ya zaten abi bu teknolojinin şimdi ilk çağlarını yaşadık ya bu nesil olarak. Ya baktığında aslında...
İşte konuyu direkt yine düne bağlıyormuşuz. Teknoloji çok korkutuyor bizi.
Ne?
Pardon, yok. Devam edebilirsin.
Estağfurullah, ben böldüm mü?
Ben ağzına s**tım. Sen niye böylesin?
Ya ben anlamadım, kaçırdım da. 40-50 yıl sonra her evde böyle bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi bir tane de printer olacak muhtemelen. Ve onlar böyle sadece ihtiyacı olduğunda kullanacak ya. Biz şimdi böyle ulan böyle bir şey var deyip yani sonuna kadar bakmak istiyoruz aslında. Onun hevesi bu bence.
Ya ama yine de kendi oyuncağını yapıyorsun oğlum.
Abi geçen bir şey izledik, sen gördün mü?
Düşünsene kendi ihtiyacını
Abi
Evet işte.
kendi evinde üretiyorsun. Neyi izlediniz?
Bizim için çok yenilikçi bir şey.
oyuncağı da geçtim. Çok daha farklı yani şu an ev mev zaten yapılıyor da çok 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 ilginç şeyler de yapıyorlar yani şu an.
Ev yapılıyor.
Harbi şey yapmışlar ya. Geçen Kordi izletti bana. Bayağı bu.
Tabii ama onu 6 yıl 7 yıl önce biri yapmıştı zaten.
Ne izlettim lan ben sana? Ha.
Başına da bir
Ama o bayağı
O bayağı eski bir şey lan Mert.
şeyler geldi.
<laughs> Benim sana izlettiğim bayağı eski.
Hı. Yapıyorlar yapıyorlar. Bu çocuğun sözü niye sürekli kesiliyor? Baba kesmezsek durmuyor Koyayım. <laughs>
Hemen buraya bir edit istiyorum. Sad edit. <laughs>
Hemen senin o şey gifin böyle hani aşağı doğru baktığın var ya, çökmüş.
Evet, çökmüş. Evet. <laughs>
Neyse. Hız sınırını aşıp saçma sapan manevralar yaparak kendini ve diğerlerinin canını tehlikeye atmak hobi kafa dağıtma yöntemi değil. Lojik bir sıkıntı.
Aynen öyle.
Ahmaklığın işaretidir bence. Bir edit falan falan geldi.
Ben kafamı sadece bununla dağıtabiliyorum. F-35'i alıp böyle milleti tanıyorum.
Ya işte garip ama o hissiyatı ben anladım şimdi bu yaşımda. ATV'ye biniyorsun. O rüzgarın surata vuruşu, o adrenalin böyle basıp kökleyip aa, aa, aa yapıp bir garip bir hissiyatı var şimdi. Ona bir şey diyemem ama onu daha safe bir yerde yapmak.
Ben motordan çok korkuyorum.
İşte gerekirse boş alanda, pistte, yani en tatlı halini söyleyeyim.
Ben motordan çok korkuyorum. Bir gün ama bir şöyle bir hızlanan bir motor. Hızlanan dedim böyle 200-300 değil. 50, 60, 70 falan.
Oo.
Öyle bir motora binmek isterim. Denemek istiyorum hani acaba
Kuti.
Kanka 50-60 diyorsan bisiklete bin, yokuş aşağı yardım.
hiçbir... Hayır.
<laughs>
50-60 dedim abi, 70-80'e doğru gitsin de 100'lerin üstüne çıkmasın. Bana yeter motorda. Ben orada şeyi denemek istiyorum. Ben motora ön yargımdan dolayı mı korkuyorum yoksa hızlanınca acaba şey mi diyeceğim? Wow, yardır kardeş falan mı olacak yani?
Öyle olabilir iş. O çok garip bir hissiyat.
İşte o olursa o çok kötü.
Ben birazcık böyle şey oluyorum yani, hani ayıptır söylemesi. Bir üstüne çıkmıyor mu lan bu acaba diyorum yani. Şimdi ATV'de 140 yapıyorsun. Diyorsun ki ulan bu ne? Boş, boş bölgede.
Ha, o kadar.
Gece 4 mesela.
Ha tabii, trafiğe kapalı alan.
Trafiğe kapalı. ATV'de nerede 140 yapıyorsun abi? <laughs> Geyik yapıyorum lan, ben 50 hiç geçmedim. 50 ile gidiyorum. Adrenalin güzel abi. Seviyoruz yani. Şimdi adrenalin başka bir kafaya. Binince 70'te kalmıyorsun Mert abi, emin ol. Öyledir tabii. Video izleyeceğiz mi? Yok kanka. Şimdi ne yapacağız ben de bilmiyorum.